Adım Ata Akın, Acıbadem Üniversitesi Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi dekanıyım. Aynı zamanda biyomedikal mühendisliğinde öğretim üyesiyim. Biyomedikal mühendisliği çok geniş bir konu. Biz genelde tıbbi cihazlar, tıbbi malzemeler üzerine eğitim veriyoruz. Hastalıkların tanısı, tedavisi konusunda hem yeni teknolojileri öğretmeye çalışıyoruz, hem de bu teknolojilerin nasıl çalıştıkları hakkında detaylı bilgiler veriyoruz. Fakültemizde iki tane büyük merkezimiz var. Bunlardan bir tanesi biyomalzeme merkezi, diğeri ise nanobiyoteknoloji merkezidir. Burada işte malzeme alanında özellikle insan vücudunun içine yerleştirilebilecek üç boyutlu yazıcılardan çıkmış hücrelerle birleştirilmiş özel yapılar geliştiriliyor. Düşünsenize, bundan yüz sene evvel beynin içinde kanama varsa nerede olduğunu kimse bilemiyordu. Şimdi öyle bir teknoloji düşünün ki doktor kafatasını açmadan bunu öğrenebilsin. Radyoloji, X-ray görüntüleme, bilgisayarlı tomografi ve M R bunları sağlamaya başladı. Dolayısıyla en büyük çığırlardan bir tanesi bu olmuştur. İkincisi, belki de en önemlilerinden bir tanesi robotik cerrahi olmuştur. Biyomedikal mühendisliği diğer mühendislerden biraz farklı bir mühendislik. Odaklıdır, sağlık alanındadır. Fakat bütün mühendisliklerin altyapısını öğrenmesi gereken bir alandır. Biyomedikal mühendisliğine heves duyan arkadaşların da bu geniş altyapıyı öğrenmeleri ve en önemlisi de insan sağlığına faydalı olacak bir misyonlarının, hayallerinin olması gerekir.